FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sunar.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. FuzulEv'in katkılarıyla sunduğumuz Ramazan özel programımızın yeni bölümündeyiz. Bu bölümümüzde hepimizi ilgilendiren, yaşadığımız ortamın da artık her anında gördüğümüz bir mevzu. Dinimizde faiz. Allah Celle Celaluhu iki dünyada da huzuru ve mutluluğu yakalayabilmemiz için bizlere bazı temel kurallar ve prensipler koymuş. Ve bunları tek tek Kur'an-ı Kerim'de işlemiş. İşte bunlardan bir tanesi faiz. Yasaklar arasında başta gelen isimlerden bir tanesi. En büyük günahlardan. Allah Celle Celaluhu bizleri helal ile ailesini, ehlini, neslini rızıklandırabilenlerden eylesin. Amin. Mübarek Ramazan günlerindeyiz. Artık adım adım ilerliyoruz. Ramazan mektebinin öğrencisi olmayı daha da hissediyoruz her geçen gün. Elhamdülillah. Peki gerçekten kendimizi değiştirebiliyor muyuz? Ramazan-ı Şerif'i iyi algılayarak, bize sunduğu güzellikleri anlamaya çalışarak onu idrak edebiliyor muyuz? Bu sorularla başlıyorum çünkü gerçekten bölümlerimizin hepsi, her biri ayrı içerisinde çok özel ve önemli, ihtimam göstermemiz gereken konular. Ve bazı meclislerde oturduğumuz zaman duyuyoruz ki faiz artık yaşadığımız dünyanın bir gerçeği. Yani faiz olmadan sakın böyle cümleler kullanmaktan Rabbim bizi korusun. Çünkü İslam hukuku kitaplarını açtığımız zaman elfaz-ı küfür diye bir bahis bizi karşılar. O insanı dinden çıkaran lafızlardır. Yani insanoğlunu söylediği, telaffuz ettiği andan itibaren İslam dairesi dışına koyar. Demek ki Müslüman konuşurken, bir şeyleri ifade ederken dikkatli olmalıdır. Hani hatırlayacaksınız, iman ile ilgili o anahtar kelimeleri işlediğimiz ilk bölümlerde ne demiştik? Bizler dil ile ikrar ederek İslamiyet'e giriyoruz ve kalbimiz ile tasdik ediyoruz. Dilden kalbe olan o bağlantıyı yakaladığımızda tahkiki imana dönüşüyor imanımız. Ve o imanın gereklilikleri olarak bazı sorumlulukları üstleniyoruz Müslümanlar. Ve o sorumlulukların bir gereği olarak bizler bazı şeyleri yapıp bazı şeyleri yapmamaya söz veriyoruz.
Elhamdülillah Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri yarattı, rızıklandırıyor ve bizlere bir hayat tayin etmiş. Ve Müslümanlar olarak iddiada bulunmamız tüm bu sorumlulukları da yerine eksiksiz bir şekilde getirmemizi icap ediyor. Gelin şimdi faiz nedir? Neden haram kılınmıştır? Nasıl haram kılınmıştır? Bunlardan bahsedelim. Faiz Kur'an-ı Kerim'de riba olarak geçer. Aynı zamanda faiz kelimesi de Arapça kökenlidir, Türkçemizde kullandığımız. İngilizcesi ise interest diye kullanılır. Lakin değinmek ve gerçekten aklımızda kalmasını istediğim şey şu. Riba, paranın misli misli şekliyle geri alınması. Yani faizin borç ile ilgili olduğunu çok iyi biliyoruz. Paranın üzerinden para kazanmayı İslamiyet bize haram kılıyor. Siz bir mal, bir eşya satarak para kazanabilirsiniz. Onu beşe alıp yedi liraya, sekiz liraya satabilirsiniz. Bunda bir beis yoktur. Birazdan okuyacağım ayet-i kerimelerde de zaten ticaretin helal kılındığını Rabbimiz bize bildiriyor Bakara suresinde. Lakin problemin başladığı yer şurası. Siz para üzerinden borç vermek suretiyle para kazanmanın peşine düşerseniz, işte burası Allah Celle Celaluhu'nun kesin kez yasakladığı yer. Rabbimiz ticari anlamda da bizim hayatımıza karışıyor. Bizim onun gösterdiği ve çizdiği noktada ticaret yapmamızı, helal lokmayı yiyerek hayatımızı sürdürmemizi istiyor. Bu bağlamda faizin ve ticaretin ayrımını iyi yapmalıyız. Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor Rum suresi otuz dokuzuncu ayette. وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِندَ اللّٰهِ وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللّٰهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ. Sadakallahu azim. Siz insanların mallarında daha fazla kazanç sağlamak için koyduğunuz o para Allah katında bir artı, bir faiz, size bir fayda sağlamaz. Peki ne fayda sağlar Allah katında?
Eğer zekat olarak Allah'ın rızasını gözettiğiniz şeyleri verdiğinizde o işte sizlere kat ve kat ahirette geri ödenir. Buradaki ayrıntıya değinmek istiyorum. Şu, Allah Celle Celaluhu faizden bahsederken hemen arkasından zekat kelimesini kullanıyor. Ve Allah'ın rızasını kazanmak için zekatı verenleri överek işte onlar gerçek kazancı sağlayanlardır diyor. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bir şeyi bize haram kılarken onun helal olanını, bulunmamız gereken noktayı da bize gösteriyor. Yani sadece yasaklar yasaklar değil. Aynı zamanda evet bunları yapmayın çünkü bunları yaparsanız sizler için daha hayırlıdır diyor. Peki faizin bize dünyada kendimize bir şeyler kazandırıyormuş gibi göstermesinin neticesinde Allah zekatı emretti ve onu teşvik etti. Yapın. İşte kazanç arıyorsanız bunu yapın. Allah'ın rızasını kazanmak için bunu yapın dedi. Peki faizin toplumsal olarak etkisi nedir? Faiz niçin haram kılınmıştır? Allah Celle Celaluhu Müslümanların birbirleriyle yardımlaşmasını ister. Maide suresinde. وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. Sizler güzellikte, iyilikte yarışın, birbirinizle yardımlaşın. Ta'avenu. Ama birbirinizle kötülükte ve düşmanlıkta hayır. Bunu yapmayın. Vettekullah. Allah'a karşı takvayı kuşanın. İnnallâhe şedîdul ikâb. Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Celle Celaluhu az önce de ifade ettiğim üzere bizlere bir yol, yöntem belirliyor. Ama ibret alabilenlerden miyiz? Onun cevabı sizlerde. İşte bu güzel Ramazan akşamında Rabbim Celle Celaluhu okuduklarımızı tesirli eylesin ve ibret alabilmeyi bize nasip eylesin. Gerçekten hayatı nizam üzere kuruyor Rabbimiz. Ama onu anlayıp, algılayıp hayatına geçirebilenler için Rabbim bizleri onlardan eylesin. Devam ediyoruz. Allah'ımız ticareti helal, faizi haram kılmıştır. İşte o ticarette yardımlaşma yapılabilirken az önce Maide suresindeki ifade, faizde herhangi bir yardım söz konusu değildir. Cafer-i Sadık radıyallahu anh'a sordular, Allah niçin faizi haram kıldı? Çünkü faiz sadece Arap toplumunda görülen bir problem değildi ya da İslam geldiğinde var olan bir problem değildi. Tarihe baktığımız zaman çok eski kavimlerde de biz faizin varlığını görüyoruz.
Yani Allah Celle Celaluhu'nun reddettiği bu hareket sadece o döneme ait bir şey değildi. Bakın bugün hala günümüzde de var. Allah'ın rızasının olmadığı bir şey. Cafer-i Sadık radıyallahu anh bu soruya karşı şöyle bir cevap verdi. Allah faizi, yani para üzerinden para kazanmayı haram kılmıştır. Eğer Allah böyle yapmasaydı insanlar birbirine karşılıksız hiçbir şey yapmazdı. Çünkü faizin haram kırılmasının mantığı insanları borç vermeye teşvik etmek. Yani birbirlerine yardımlaşmak. İşte o kilit ayeti hatırlayalım. Aranızda iyilikte, güzellikte, takvada, birbirinize iyilik yapmakta yarışın, yardımlaşın. Kötülükte değil. Çünkü kötülük kısmı faizle alakalı. Bugün birinden birine beş lira verip ardından on lira geri istediğinizde bu tefecilik olur. Ve bunun üzerine ahlaklı bir davranış tesis etmek asla mümkün değildir. Ama borç, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sadakanın üzerinde tuttuğu bir güzelliktir. Ahlaklı bir davranıştır. Karz-ı Hasen diye bir bahis vardır baktığımız zaman. Ne demektir bu? Güzellikle borç vermek. Sadakadan üstündür dedim. Niçin? Çünkü sadaka isteyen kişilerin bazıları belki muhtaç değildir. Muhtaç olmasa da sizden ister. Siz ona verirsiniz. Elbette ki Allah onu kabul eder. Ama borç isteyen insan belki hiç yoksulluğu ya da dar, dara düşmeyi görmemiştir ama yüzü kızara kızara sizden utana sıkıla borç ister ve siz onu verdiğinizde sadaka verdiğiniz kişiden daha fazla yardım etmiş olursunuz. Sahabe efendilerimiz buna şaşırdılar. Ya Resulallah, sadakada para bizden çıkarken, yani maddi bir şey bizden çıkarken borçta verdiğimiz şey geri gelecek. Nasıl, nasıl olur da borç vermek sadaka vermekten daha üstün olabilir? İşte az önce anlattığım ifade. Belki borç isteyen insan daha evvelinde hiç yoksulluk ya da bir böyle bir hayatın içerisinde bir sıkılma yaşamamıştır. Ama siz Müslümanlık görevinizi yerine getirerek o kardeşinize imkanınız dahilinde, tabii ki borç vermek farzdır demiyorum. Böyle bir hüküm de yok zaten. Çünkü Allah Celle Celaluhu işte o nefsin cimriliğinden kurtulanlara o başarıyı, o sonsuz kurtuluşu müjdeliyor. وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Her kim ki o nefsin cimriliğinden kurtulursa işte onlar felaha ermiş kimselerdir. Borç verebilmek gerçekten ahlaklı bir şahsiyetin işidir. Herkes bunu yapamaz.
Faizin haram kılınmasının diğer bir hususu da toplum içerisindeki güveni bombardımana tutmasıdır. Adeta bizlerin kuşanması gereken o faziletli davranışların altına birer birer dinamit koymaktır faiz. Faizin olduğu yerde güvenden bahsedemezsiniz. Ki güven, emin, emanlık İslam kelimesinin eş anlamlılarıdır. Selime kökünden gelen İslam barış demek, esenlik, güvenli demek, güvenli bir ortam demek. Ama faiz taban tabana zıt bir kavramı siz İslam'la yan yana koymaya çalışıyorsunuz. Hayır. Faizin her türlüsü haramdır. Faizi yiyen, faizi veren, faizi alan, onu yazan, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diliyle şiddetle eleştirilmiş ve lanetlenmiştir. Öyleyse biz Müslümanlar olarak durduğumuz noktayı ve çizgiyi iyi belirleyeceğiz. Bazı gerçekten o hakikati anlayamamış kişiler gibi ya bu dönemde de faiz olmadan ticaret... Hayır. Bir Müslümanın ağzından bunlar asla çıkamaz, çıkmamalıdır. Allah Celle Celaluhu helale olan iştiyakımızı her zaman diri tutmamızı bizden ister. Ve bakın faiz yiyenleri Kur'an nasıl tabir eder? Bakara suresi iki yüz yetmiş beş ile o iki yüz yetmiş dokuzuncu ayetler. الَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَقُومُونَ إِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذ۪ي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا وَأَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. Sadakallahul azim. O ribayı, faizi yiyenlerin misali, kabirlerinden şeytan çarpmışçasına kalkanların misali gibidir. İfadeye dikkat edin. Allah'ın haram kıldığı bütün pisliklerin içerisinde şeytanın elini, şeytanın o vesvesesini göreceksiniz. Ve neticesinde Allah Celle Celaluhu öyle bir misal veriyor ki dehşet verici. Şeytan çarpmışların o kabirden kalkması gibi kabrinden kalkar onlar. Kur'an-ı Kerim misalleri kullanır çok yerde. Bu da Arap dilinin fesahetini zaten gösterir bizlere. Kur'an-ı Kerim'in de teşbih ilmini çok net bir biçimde kullandığını biliyoruz. İşte burada da bir misal var. O gerçeğin kötülüğünü açık bir şekilde beyan etmek için. Siz bu durumda olmak istiyorsanız o zaman bu kötülüğe devam edin dercesine.
Peki Allah Celle Celaluhu bunun sebebini de açıklıyor. ذَٰلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا اِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. İşte az önceki o tavır, onların içerisinde bulunduğu bu durum niçin? Çünkü onlar dediler ki faiz de alışveriş gibidir. İnnemel bey'u mislur riba. Alışveriş yapmak, faiz yapmak aynı şeyler dediler. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki ve ehallallahu'l bey'a ve harramar riba. Allah alışverişi helal kılmıştır. Faizi ise haram. Ribayı ise haram kılmıştır. İşte kime Allah Celle Celaluhu'nun emri gelir de o kendini düzeltirse onlar için kurtuluş vardır. Ama kim de bu hakikatlerden yüz çevirirse فَاُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Onlar içinde ebedi kalmak üzere ateşin arkadaşı olacak. Ashabun nar. Ateşin arkadaşı olmak. İşte faiz gibi bir illet sizi kimlerin arkadaşı yapabiliyor? Düşünmemiz ve akletmemiz gerekir. Şimdi hani bazen kendimize daha fazla sorarız. Ya evet Müslümanız ama niçin namaz kılıyoruz? Niçin oruç tutuyoruz mesela? Ramazan ayı geldi, oruç tutuyoruz. Bunun birinci cevabı Allah Celle Celaluhu istediği içindir. Huve yahluku ma yeşâ'u ve yahtar. O yaratan ve yönetendir. Allah Celle Celaluhu'nun mülkünde sen okyanustaki bir damla bile değilsin. Aslında bu soruyu sorman çok edep dışı. Ama tabii ki Rabbimiz Celle Celaluhu bütün delilleriyle, sebepleriyle bize niçin bir şey yapmamız ya da yapmamamız gerektiğini anlatır. Burada şu tabiri kullanmamız gerekir ki o da şudur. İbadetlerin emirden maslahata dönüşmesi gerekir. Yani Allah Celle Celaluhu namazı emrettiği için ben namaz kılıyorum derim ve ardından namazın faydalarından bahsedebilirim. Allah Celle Celaluhu faizi haram kılmıştır. O yüzden benim faizle işim olmaz kardeşim derim ve sonrasında ben onun sebeplerini vesaire sayarım. Buradaki birinci husus Allah Celle Celaluhu'nun emretmesidir. Bir Müslüman için Allah emrettiğinde orada o iş bitmiştir. Aynı konu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için de geçerlidir. Onun da bir şeye haram ve helal deme yetkisi vardır. Ve burada niyetin ibadete dönüşmesi ilişkisini de anlamamız gerekir. Yani bir insan hem faizden para kazanmaya çalışıp hem de beş vakit namaz kılıyorsa bir yerde hata vardır. Çok şükür elhamdülillah bugün de orucumuzu tuttuk. Bakalım faizden ne kadar hesabımıza para yatmış. Ay sonu acaba ne kadar faizler yükseldi? Aa evet. Böyle bir Müslümanlık yok. Ya buradasın ya şuradasın.
Ortada ben dolaşayım. Ha evet işte. Yani din algısı, din gerçeği sizin bir otelde gittiğinizde açık büfeden kahvaltı yapmanız, bunu alayım, şunu da alayım, bunu yok beğenmiyorum gibi bir şey değil. O zaman Allah Celle Celaluhu'nun şu sualine muhatap kalırsınız. اَفَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. Siz kitabın bir kısmına inanıyorsunuz, bir kısmına inanmıyor musunuz? Yani faizin haramlığını sorgulayan bir kişi o zaman şunu düşünsün. وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا ائْتِ بِقُرْآنٍ غَيْرَ هَذَا اَوْ بَدِّلْهُ. O ahiret gününe varmayı ummayanlar peygambere dediler ki bu Kur'an'ı değiştir. Ya da bir başka bir benzerini getir ya da bir başkasını getir. Biz bunu beğenmedik. Kul ma yekunu li en ubeddilehu min tilqai nefsi. Benim bunu kendi kafama göre değiştirmem mümkün değil ki dedi Peygamber Efendimiz. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Bana ne vahyolunuyorsa ben size onu anlatıyorum. Ben ona tabiyim. İnni ehâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Muhakkak ki ben sizin üzerinize gelecek olan o büyük azaptan endişe duyuyorum buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani bugün biz bir husus helal ya da haramsa, bu neden helal, bu neden haram? Tabii ki imanımızı ziyadeleştirmek için soralım ama bu bana mantıklı gelmedi. Bu biraz... Hayır, bunu diyemeyiz. Elbette ki hepsinin bir sebebi, mantıklı bir açıklaması var. Peki Allah Celle Celaluhu'nun bizler için tayin ettiği bu yaşam stili aslında faiz olgusuyla bizi helale teşvik ediyor. Alışveriş yapın. Ticaret yapın. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Rızkın onda dokuzu ticarettedir. Ama sen ne yapıyorsun? Borç vererek bunu bankalar adı altında ne yapmaya çalışıyorsun? İnsanların cebindeki parayı hortumlayarak kendi cebine sokmaya çalışıyorsun. Allah Celle Celaluhu Müslümanlara ne dedi? Haşr suresinde key la yekûne dûleten beynel agniyâi minkum. Allah Celle Celaluhu sizlere, fakirlere, yoksullara, yolda kalmışlara, miskinlere yardım etmenizi emrediyor. İşte bakın Ramazan ayındayız. Yardımlaşmanın zirveye çıkması gereken bir dönemdeyiz. Faiz konusundaki aslında algılamamız ve anlamamız gereken konu şu. Faiz, evet bunu elimizin tersiyle itiyoruz. Yardımlaşma, zekat, bu konuları arttırıyoruz. Dikkat edin. Niçin Allah Celle Celaluhu bunları emretti? Yani yoksulu gözetmeyi, e, miskine bakmayı. Neden? Para zenginler arasında dönen bir devlet olmasın diye.
Zenginler arasında dönen bir devlet oluşmasın diye. Peki günümüze baktığımızda neyi görüyoruz? Zenginler her geçen gün daha da zenginleşirken fakir olanlar her geçen gün daha da fakirleşiyor. Neden? Sebebi ne? Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun emirleri hakkıyla yaşanmıyor. O yüzden. İşte bu faiz konusunda anlamamız gereken, ondan kaçarcasına uzaklaşmamız gereken ve aynı ölçüde de zekata, yardımlaşmaya, birbirimizle takva ve hayırda yardımlaşma yoluna doğru aynı şekilde gayret göstermemiz gerekir. Faiz kesin kes haramdır, haram kılınmıştır. Ve Celle Celaluhu Ali İmran suresinde bize şöyle buyurur. Ya eyyühellezine amenu la te'kulur riba ad'afen mudâ'afe vettekullah leallekum tuflihun. Ey iman edenler! Ribayı yemeyin. La te'kulur riba ad'afen mudâ'afe, arttıra arttıra. Ondan daha fazla faydalana faydalana böyle bir şey yapmayın. Allah'tan korkun ki merhamet edilesiniz. Rabbim rızkını, kazancını helalinden olanlardan eylesin. Helalden yiyen, içen ve neslini, zürriyetini bu şekilde besleyenlerden bizlere eylesin. Ve böylece Fuzulev'in katkılarıyla sunduğumuz Ramazan özel programımızın bu bölümünün de sonuna geldik. Rabbim istifadeli eylesin. Bizleri İslamiyet'i hakkıyla ayakta tutanlardan eylesin. Dualarınızda bizleri unutmayın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
FuzulEv, Osman Bostancı ile Ramazan sohbetlerini sundu.